Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel, sizlerin de sevdiğiniz oyuncu olan Özge Yağız'ın tatil görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Özge Yağız bu yıl çok güzel bir tatil yapacağını ve e, yeni sezonda çok güzel e, proje teklifleri aldığını ve e, değerlendireceğini dile getirdi. Ve e, Gökberk Demirci ile olan soruları ise e, birliktelikle, birlikteliğimiz çok güzel geçiyor ve Gökberk'le çok güzel eğleniyoruz e, ve e, birlikte çok iyiyiz dedi ve e, şimdilikse sizlere hoşça kalın diyorum. Daha fazla bilgi edinmek için kanalıma göz atabilirsiniz. Detaylı bir şekilde e, bilgi almanız için. Şimdilik ise hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizler de çok güzel bilgiler elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.